Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre maalesef Malatya'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Malatya'da 4.4 şiddetinde deprem meydana geldi. Depremin ise yerin 100 kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. Malatya'da meydana gelen 4.4 şiddetinde depremle alakalı AFAD ve Kandilli depremin merkez üssünün Malatya olduğu, Battalgazi'de ise en çok hissedilen yerin Battalgazi olduğu dile getiriliyor yapılan açıklamalara göre. Buradan Malatya'ya, hisseden çevre illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef bilindiği üzere ülkemiz deprem ülkesi. Bu denli depremler her an her dakika olabilmekte. Bundan dolayı deprem uyarılarına dikkatle dinlemekte, deprem anında ne yapacağımız konusunda bilgi edinmekte fayda var. Malatya'da meydana gelen depremle alakalı herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da aktarılmış durumda. Lütfen deprem uzmanlarının dediklerini, deprem anında neler yapılacağı konusunda uyarılarını önemli dinlemeye, deprem anında neler yapabiliriz bu konulardan alakalı bilgi edinmeye, çocuklarımızı bilgilendirmeye lütfen özen gösterelim. Çünkü hayat kurtarıcı bilgiler buralarda, ülkemizde, özellikle Ege'de, Marmara'da, Akdeniz'de bu denli yerlerde levhaların kırılmadığı, hala da kırılmayan levhaların altı üzeri şiddetli depremler üretmeye yatkın olduğundan dolayı deprem uzmanları ülkemizin deprem tehdidinin hiç bitmediği ve bitmeyeceği, bundan dolayı depremle nasıl yaşarız, deprem anında neler yaparız konularıyla alakalı sürekli bilgi edinmeye özen gösterin uyarıları gelmiş durumda. Lütfen siz de bu konularda dikkatli olun dostlar. Yorumlar sizin şimdilik.